Kenan İmirzalıoğlu'nun başarılı sunumuyla A T V'de ekrana gelen Kim Milyoner Olmak İster, her hafta başarılı performanslarla izleyicilerin büyük beğenisini kazanıyor. Geçtiğimiz hafta kendisine yöneltilen tüm sorulara doğru yanıt vererek son soruya ulaşan on dokuz yaşındaki Berk Göktaş bu hafta beş milyonluk soruyu açtırdı. Geçtiğimiz hafta on dokuz yaşındaki genç yarışmacı Berk Göktaş'ın performansı, hem ünlü sunucu Kenan İmirzalıoğlu'nu hem de ekranları başındaki izleyicileri oldukça heyecanlandırdı. Başarılı bir performans sergileyen yarışmacı ikinci baraj sorusuna kolaylıkla geldi. Berk Göktaş, son soruyu doğru yanıtlarsa milyoner tarihinde ilk kez beş milyon T L'lik ödülün sahibi olacak. İşte beş milyon Türk lirası değerindeki o soru. Bakara suresi ile, kendilerine bıldırcın eti ve kudret helvası verilmesine rağmen İsrailoğullarının, biz bir çeşit yemeğe asla katlanamayız, diye isyan edip Hazreti Musa'dan, Rabbine dua et de versin, diyerek istedikleri arasında hangisi yoktur? A. Mercimek, B. Soğan, C. Nohut, D. Sarımsak. Doğru cevap C. Nohut olacak.